Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere P E S iki bin on beş tanıtımını yapacağız. Extreme on beşte tanıtımlar yapacağız. İlk olarak görüyorsunuz Extreme kurulu ve buradan Extreme görüyorsunuz. Extreme demo partları, varları. Evet, şimdi ilk olarak size P E S iki bin on beşi tanıtalım. Yüklediğimiz yerden açalım. P E S iki bin on beş pencere modunda oynayacağım. Sizlere de göstermek için. Evet, ilk olarak P E S iki bin on beşi açıyoruz. Gördüğünüz gibi yine Konami'nin yaptığı P E S iki bin on beş torrent oyun nokta com'dan da indirebilirsiniz. T C Extreme on beşi de Demo ikiyi de Türkçe Spiker nokta com'dan indirebilirsiniz. İlk olarak Extreme on beşi gördüğünüz gibi buradaki yazıda da gördüğünüz gibi burada da evet her türlü var ama burada biraz FIFA on dörde benzemeye çalışmışlar. Yani bence böyle, çünkü P E S iki bin on dörtte böyle bir şey yoktu. FIFA on dörtte böyle bir ekran vardı. Evet. İlk olarak quick match diyelim ve Extreme on beşi Demo ikiyi biraz tanıtayım. Spor Toto Süper Ligi'ni eklemişler fakat birkaç takım var. Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon en son en sonuncu en sondakinden zaten güncellemeden zaten vardı. Pardon, yanlış girdim. Evet, benim şey oyunum zaten güncel olmadığı için daha Extreme on beşte maç yapamıyorum yani. Ee, online maç yapamıyorum. Spor Toto'yu tanıtayım size. Beşiktaş var, Bursaspor var, Eskişehir var, Fenerbahçe var, Galatasaray var. Galatasaray zaten vardı. Beşiktaş ve Trabzon'da zaten sonradan eklenmişti ama Başakşehir, Gençler Birliği de eklendi ve bu takımlar tamamı eklenmediği için bunlar da böyle kaldı. Ana ligde güzel bir maç, güzel bir futbol yaşamı olmuyor. Bunu da buradan T S C Extreme on beş democularına söyleyelim. Fenerbahçe Galatasaray maçı yapalım. City Arena var.
Gördüğünüz gibi. Evet. Old Trafford, Allianz Arena zaten başka bir güzel. Santiago Bernabeu, Şükrü Saracoğlu'nda yapalım. Forma. Fenerbahçe'nin üç, Galatasaray'ın ise iki forması var. Görüyorsunuz. Beyaz ve mavi forması. Galatasaray'ın ise beyaz ve kırmızı, sarı kırmızı forması var. Pembe mor formasını almamışlar. Evet, çubuklularla çıkalım maça. Kısa sürsün maç. Kadroları da tanıtalım. Evet, Volkan, Egemen, Bekir, Caner, Gökhan, Mehmet Topal, Emre, Diego Sol, Kayt, Emenike. Galatasaray'ın ilk on biri Fernando Muslera, Hakan Balta, evet Hakan Balta, Semih Kaya, Sabri Sarıoğlu, Yekta Kurtuluş, Selçuk İnan, Kaptan Felipe Melo, Bruma, Schneider ve Burak Yılmaz. Pardon gerçekten. Bilgisayar birden kapandı. Çok özür diliyoruz sizden. Ve şimdi maça başlayalım. Evet, Fenerbahçe Galatasaray derbisi yapacağız bugün. Daha bunda Türkçe spiker eklenmedi. Onu da söyleyelim. Diego, Emre, evet. Saha görüntüsü aşırı parlaklığından dolayı bunda ayarlayabiliyoruz. Ve parlaklığını düşürebiliyoruz. Bunu da Extreme on beş düşünmüş ve yapmış. Onun için teşekkür ederiz. Wesley Sneijder geçmedi. Mehmet Topal. Mehmet Topal faul dedi hakem. Selçuk etkili vurur. Selçuk vurdu, sekti, kayıt. Evet, gördüğünüz gibi oyuncuların hızı da gayet iyi. Ve görüntü de çok güzel bence. Fakat Şükrü Saracoğlu stadında biraz daha özen gösterilirse Türk Telekom Arena gibi olur diye düşünüyorum. Çünkü Türk Telekom Arena güzel bir stat olmuş. Evet, şimdi Beşiktaş maçına girelim bir de. Size bir gol gösterip öyle mi girsek diye düşündüm. Devam ediyorum o yüzden. Diego, Diego, evet.
Schreider. Schreider. Özür dileriz, video kesildi. Oradan Burak Yılmaz etkili bir atak yaptı. Şut Volkan ve şimdi bir de Beşiktaş'ı tanıtalım size. Beşiktaş'la Trabzon'u tanıtalım. Pardon, Beşiktaş, Trabzon. Kadro gördüğünüz gibi Tolga Zengin, Ersan Gülüm, Pedro Franco, Fatih Öztürk, Berkalem Medjani, Mosikva. Evet, şimdi Beşiktaş'la da kısa bir yirmi yirmi beş dakikalık maç yapalım ve bu kaydı sonlandıralım. Sahaya çıkış videosu olmadığı için direkt başlıyor. Evet, görüyorsunuz. Oğuzhan, Olcay, Dembaba, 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 Dembaba vurdu kaleci. Beşiktaş Trabzon karşılaşması gördüğünüz üzere. Bu biraz daha güzel geçiyor bu karşılaşma. Medjani çok güzel hareketler. Soner, Dembaba araya girdi. Dembaba, Dembaba kaleci. Kaleci Fatih güzel çıkardı. Evet, kaleye doğru bir deniş yapayım istedim. Kaleci Fatih yine aldı. Özer. Evet, size bu, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ve iyi günler dileriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.